Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Aziz dostlar, Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı, bereketli, uğurlu olsun inşallah. Allah Teala Hazretleri bu ayda yapmış olduğumuz cümle hayır hasenatı kabul ve makbul eylesin. Aziz dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, insanlardan öyleleri vardır ki hayrın anahtarıdır, şerrin kilididirler ve insanlardan öyleleri vardır ki şerrin anahtarı, hayrın kilididirler. Aziz dostlar, çevrenizde bazı insanlar görürsünüz ki onlar iyi niyetlidirler, hayır hasenat peşinde koşarlar. Nerede bir güzellik, nerede bir iyilik varsa onları orada görürsünüz. Onlar adeta hayırla özdeşleşmişlerdir. Kendilerini gördüğünüz zaman hayrı, güzelliği, Allah'ı hatırlarsınız. Öyle insanlar da vardır ki şerrin peşinde koşarlar. Kötü niyetlidirler. Nerede bir kötülük varsa maalesef onlar da oradadır. İşte bu iki zümreyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor ve müjdeler olsun o kimseye ki Allah ona hayrın anahtarlarını teslim etmiştir. Yazıklar olsun o kimseye ki Allah ona şerrin anahtarlarını teslim etmiştir diye bu iki zümre arasındaki farkı da bize ifade etmiş oluyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Aziz dostlar, yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir topluluğun önünden geçerken onlara şöyle hitap etti. Size hayırlılarınızı ve şerlilerinizi haber vereyim mi? Topluluk önce sükut ettiler. Daha sonra Peygamberimiz sözünü üç kez tekrar edince içlerinden bir tanesi evet ya Resulallah deyince Efendimiz onlara hayırlılarınız kendisinden hayır beklenilen ve şerrinden emin olunan kimselerdir. Şerlileriniz ise kendisinden herhangi bir hayır beklenilmeyen, şerrinden de emin olunamayan insanlardır buyurdu. Aziz dostlar, bu iki hadis-i şeriften de anlıyoruz ki iyi insan, hayırlı insan, Allah'ın rızasını kazanan insan, cennete layık olan kimse hem hayırlı olacak hem de şerden kendisini korumuş olacak. Hem hayrın anahtarı olacak hem de şerrin kilidi olacak. Hem kendisinden hayır beklenilen bir insan, bir kimse olacak, bir insan olacak. Hem de insanların şerrinden emin olduğu bir kimse olacak. Aziz dostlar, bu mübarek Ramazan ayı hürmetine Rabbim cümlemizi hayırlardan eylesin inşallah. Şerlerden de muhafaza buyursun. Ve selamu ala men itteba'al huda.